Merhaba arkadaşlar, yeni bir gün ile yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bugün ne videosu çekiyorum? Oyun videosu değil. Biliyorsunuz kanalımız büyüdü. Kocaman oldu kanalımız. 1 milyonluk bir kanal kitlesine ulaştık. Ben de şöyle minnacık bir pasta aldım. Tabii ayrıyetten 1 milyon, güzel bir 1 milyon videosu gelecek. Ama ilk kutlamamı sizinle yapmak istedim. Şöyle minik bir pasta aldım. Mumlarını yakacağım. Beraber kutlamak istedim sizinle beraber. Ama ne yapalım? Dur bir dakika, çakmak. Mumlarımızı bir ilk önce mumları yakalım. Ya M harfi bulamadım. Sadece bir buldum. Bir M istiyordum ama M harfini bulamadım. Ay, bu sıcakta da. Bu üsttekini yakacağım ama çok korkuyorum üsttekini yakmaya. Ananı satayım.
Ola babanıysa.
<laughs> O zaman hep beraber 1 milyonumuzu kutlayalım. Nice inşallah 1 milyonlara deyip bir dileğimi de tutayım. Şimdi YouTube'a nasıl başladık? Biz buralara nasıl geldik? Mumlarımızı. Neyse kalsın bu pasta böyle. YouTube'a nasıl başladık? Kanalı nasıl büyüttük? Buralara nasıl geldik? Hepsini anlatacağım şimdi size. Merak ediyorsunuzdur gerçi beni. Aslında şöyle bir soru cevap videosu yapacaktım ama onu gene yapacağız. Onu yapacağız ama şöyle küçük hikayemi anlatayım ben size. Nasıl geldik buralara? Ne fikirle YouTube'a başladık? Nasıl başladık? Kim girdi aklımıza? Kendi düşüncemizle mi yaptık? Hepsini anlatacağım. YouTube'a nasıl başladım? YouTube'a 2 sene önce, aynen 2 yıl önce. Biliyorsunuz ki çoğunuz biliyorsunuzdur. Ben ilk video olarak PUBG Mobile videolarıyla başladım. Hani şöyle profesyonel, büyük bir oyun yayıncısı, oyun YouTuber'ı olmak istedim. Hep böyle bir hayalim de vardı. Sonra Bismillah dedim böyle amatör bir şekilde. <laughs> Aynen amatör bir şekilde. YouTube uzun videolar olarak başladım. Baktım hani istediğim izlenmeyi elde edemiyorum. Gerçekten. Ama tabii hırsım, ben bu konularda çok hırslıyımdır.
Olana kadar çabalarım. 100 izlenme, 200 izlenme, 100 izlenme. Şöyle bir dezavantajım vardı YouTube'a başladığımda. Biliyorsunuz ki ayrıyetten TikToker'ım ben. YouTube'dan önce tabii orada bayağı bir kendimi tanıtmıştım. Bayağı bir kitle etmiştim. Biliyorsunuz ki her sosyal medya platformunda da bir platformda eğer yüzünü böyle keşfet algoritması aldıysa diğer platformlarda yükselmen biraz daha kolay oluyor. O yüzden şimdi keşfet algoritmaları da yüzümü algıladığı için, tanıdığı için YouTube'da da mesela video paylaş çok zorlanmadım, biliyor musunuz? Hani ilk bir 5 ay falan bayağı bir düşük izlenmelerle başladım, devam ettim. Hiç pes etmedim. Her gün videolarımı paylaştım vesaire. Sonra tabii bir patlama noktası var bunun. Çok istiyordum ama hani YouTube'da kanalımı büyütmek, şöyle milyon benim aklımın ucunda yoktu gerçekten. Hani böyle 100K'lar, 200K'lar, 300K'lar tamam beni mutlu ediyordu. Bakıyorum Emine dedim hani yükseliyorsun. 500K oldum. Abi bir de bu çok hızlı oldu. Hani ilk 5 ay çok yavaş ilerliyordu ama bu yıl, özellikle bu yıl dehşet bir patlama oldu. 20 milyonlar, 30 milyonlar, 40 milyonlar. Tabii bunu Reels videolarla, Shorts videolarla, Real Shorts videolarla elde ettim. 20 milyonlar, 30 milyonlar, 40 milyonlar. Tabii aboneler efsane. Ben sadece bir günde 15.000 abone geldiğini biliyorum. Çünkü özellikle sürekli böyle takip ediyordum. Abone, çünkü heyecanlıyım. Hani 1 milyona gidiyorum. Her gün böyle sürekli analizlere girip bakıyorum. Bugün kaç abone gelmiş, bugün kaç kişi bizi takip etmiş vesaire. Tabii bütün bunları yaparken videolarımı da arttırdım. Nasıl arttırdım? Önceden günde bir video paylaşırken baktım kanal büyüyor. Arttır dedim videoları. Uzun videoları mesela bırakmıştım bir dönem. Dedim devam et uzun videolara da, ver emek, elbet izlenecek. Hem kısa video hem uzun video, hem kısa video hem uzun video. Sonra tabii bir yıl içinde toplamda 1 milyon aboneye ulaştık. Çok mutlu oldum. Gerçekten hiç benim böyle aklımın ucunda yoktu. Bir gün YouTube'da 1 milyon aboneye ulaşacağım. Hani bir gün YouTuber olacağım diye hiçbir şeyim yoktu. Ama çok istiyordum. Çok böyle inanarak, heves ederek uğraştım, çabaladım. Var zaten bizim 100K plaketimiz nerede? Bulduk. İlk 100K plaketim. Bunu işte ne zaman aldık bunu? Sanırım yanlış hatırlamıyorsam bundan bir 4 ay önce falan almış olmamız lazım. 5 ay da olabilir.
4-5 ay falan zannedersem 100K bak, inanabiliyor musunuz? Düşünebiliyor musunuz? 4-5 ay önce 100K'ydım ve şu an 1 milyon plaketini bekliyorum. Bir yıl içinde 2 plaket aldım. İnşallah nice 5 milyonlara, 10 milyon, sırada <laughs> 10 milyon plaketi var. Şu 1 milyon plaketimiz gelsin. Sırada 10 milyon plaketimiz var. Ona da çabalayacağız. Yeter ki isteyelim. Şunu şu hayatta şunu hiç unutmayın. Bir şeyi gerçekten isteyin. Oluyor. Bugüne kadar çünkü çok şükür neyi çok istediysem olmayan hiçbir şey yok. Her şey var. Mesela ben zamanında şeyde de çok istiyordum. TikTok'ta da hani bir ödül almak istiyordum. Mesela orada da en iyi içerik üreticisi yayıncı ödülünü almıştım. Nasip YouTube'a da oldu. YouTube'da da aldık bir sürü ödüller vesaire. Buraya güzel bir dolap dizayn edeceğim. 1 milyon plaketim geldikten sonra. Neyse ve hala devam ediyoruz oyun içerikleri üretmeye. Hem real bakımından hem oyun bakımından çok avantajlı oldum. Çünkü hem game tarafından kitlem oldu hem real taraftan kitlem oldu. Belki de bu sayede hani biraz daha fazla büyüme gösterdik, bilmiyorum. İnsanlarda şunu sezdim ben. Sanırım benim böyle tipim, yüzüm galiba insanlara böyle çok tuhaf geliyor. Bilmiyorum, hani iyi yönden, hani bana abone olduklarına göre, beni takip ettiklerine göre iyi yönden tuhaf geliyor. Büyük bir ihtimal. <clears throat> Bu da benim çok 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 hoşuma gidiyor. Çünkü bundan diğer platformlarda da aynı YouTube gibi çok hızlı büyüyoruz. Gerçekten hani inanamıyorum. Ben bazen böyle bir düşünüyorum bundan. Ben sosyal medyayla kaç yıldır uğraşıyorum? 5-6 yıldır falan sosyal medyayla uğraşıyorum. 5-6 yıl içinde son 2 yılda patlama yaşadım işte. 2 yıl öncesine kadar sabit böyle normal ilerliyorduk. 10.000 takipçi, 15.000 takipçi. YouTube için demiyorum bunu. Diğer platformlar için söylüyorum. Yavaş yavaş ilerliyorduk. <clears throat> Tabii çok isteyince herkesin bir patlama noktası var. O patlama noktasını biz diğer platformlarda 2 yıl önce başardık. YouTube'da da bir yıl oldu başardığımız. <clears throat> İnşallah çok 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 güzel yerlere geliriz inşallah. Gerçekten ben kaç yıldır, 5-6 yıldır sosyal medya ile uğraşıyorum. Bırakacağımı da zannetmiyorum çünkü sizi seviyorum. Hani sizi bırakacağımı hiç aklımın ucundan bile geçirmiyorum. Her ne olursa olsun inşallah diyelim. Size ufacık bir şöyle geçmişimden, yayıncı olsun, sosyal medya olsun geçmişimden bahsedeceğim. Ben ne zaman oyun yayınlarına başladım? Ben diğer platformlarda diyeyim, YouTube için söylemeyeyim ilk başta. Sonradan geldik çünkü YouTube'a bayağı bir yeni sayılırız. Böyle benim hep hayalimde şey vardı. Sosyal medya fenomeni olmak. Gerçekten.
Hani o yüzden böyle okumaya bile hevesim yoktu. Hani okuma isteği vesaire de yoktu. Çünkü küçüklükten beri hep böyle hayalim sosyal medya fenomeni olmak. Hani tanınmak, ünlü olmak. Ciddi söylüyorum bak. Çocukluktan beri böyle bir şey hayalimde vardı. Dedim hani böyle bir kendi kendime düşündüm. Emine dedim yapabilirsin. Hani kendimde o ışığı gördüm. Yapabilirsin dedim. Sen hani onlardan hiçbir eksiğin yok. Hiçbir şey. Bir de ben eskiden böyle konuşamazdım bile. Böyle bir ortam içine girdiğimde hiç konuşkan değildim. Hep böyle dinleyen taraftım. Hep dinlerdim. O yönden, o huyumdan sebep biraz bir böyle çekingenliğim vardı. Yapamam belki diye hani. Benden olur mu Emine? Dinlemeyi seven biri olduğum için, çok konuşkan olmadığım için biliyorsunuz bu işte fazla konuşmayı gerektiren bir iş. <laughs> Ama işte ilk tabii videolarımızda başladı. Hiç yayın falan açmamıştım ömrüm. Bundan 2020 yılında aynen. Videolarımı paylaşıyordum diğer sosyal medya platformlarında. Sadece video paylaşıyordum. Yayın vesaire açmıyordum. Mesela bir tane platformda 280K bir takipçiye ulaşmıştım. Bana dediler ki Emine yayın açmalısın. Açman gerekiyor yayın. Bir böyle bütün cesaretimi topladım. Böyle dedim Emine hazırsın artık. Yapabilirsin, yapacaksın. Açtım yayınımı ama görmeniz lazım, böyle konuşamıyorum. Yayını da böyle 5 kişi 10 kişi falan izliyor. Konuşamıyorum ama hani yazıyorlar, yazılara cevap veriyorum sadece. Şu anki gibi değil mesela. <laughs> Kendim hani üretkenlik yapamıyorum. Konuşmak için böyle bir cümle, konu üretkenliği yapamıyorum. Bir gün açtım, iki gün açtım, bir ay açtım, iki ay açtım. Sonra bir baktım bir böyle özgüven geldi kendime. Dedim Emine oluyor sanırım. Yapıyorsun, başarıyorsun sanırım. Neyse özellikle kaçıncı yılında? 2020 olması lazım. Yani 2020 yılında oyun yayınlarına başladım. Oyun yayınlarına başlayınca tabii ben bir açıldım. Tam dedim, tamam işte sen yayıncı oldun. Sen tam oyun yayıncısı oldun dedim. Kendi kendime böyle. Sonra işte hayatımda çok şey değişti. Aşırı şey değişti. Mesela düşünsene, real hayatından reali seven bir hayatım vardı. Ben gezmeyi, eğlenmeyi vesaire çok severdim. Ama sosyal medyaya, yayınlara başlayınca real hayatı bitti. Arkadaş çevrem bitti. Mesela realde. Böyle sanki yeniden doğmuş gibi. Kaç yıldır? 4 yıl olacak. Aynen 4 yıl olacak. 4 yıl içinde Yeniden doğmuşum sanki. Tamamen kendimi şöyle bir odanın içine kapattım. Sadece videolar, yayınlar. Tabii haftada bir kendime izin veriyordum. Geziyordum, tozuyordum tabii. Vakit ayıracaksın kendine. Ortam edindim. Sonra oyun içerikleri var paylaşıyordum diğer platformda. Baktım birazcık tutunmuyoruz sanki. Oyun yayınlarımı bitirmedim. Oyun yayınlarıma hep devam ettim. Ama dedim sanki insanlar biraz senin yüzünü görmek istiyor sadece. Böyle yüzümü gör, sadece real videolar paylaşmaya başladım. Ondan sonra tabii bayağı bir yükselme geldi bana. Baktım Emine, demek ki ilgi çeken senin yüzün. İşte ona diğer platform, tek bir platform kaldı. <laughs> İsmini söylemeyeyim. Orada da işte 300 küsür K'yız. İnşallah şu an sadece milyon olmadığımız orası kaldı. Bazen böyle ki hani Emine diyorum ya. Gerçekten istersen yapamayacağın hiçbir şey yok. Buna artık kesinlikle inanıyorum. Kesinlikle. Bir şeyi iste ve çabala. Gerçekten olacağını düşünüyorum ki oluyor da. Kanalımız 1 milyon oldu. Gerçekten bunun sevincini anlatamam valla. Çünkü hayal ettiğim şey, bir de şöyle bir şey var. Benim dönemimde diğer platformdan bahsedeyim. Diğer platformda çok, çok az sayıda vardı böyle oyunla ilgili bu kadar ısrarla hani büyümek isteyen. Ama YouTube'da bunun YouTube'da milyona ulaştıran tek insanım. PUBG. PUBG içinde bunu ama diğer platform mesela TikTok'tan bahsediyorum. Orada büyütmek isteyip YouTube'da 1 milyona ulaşan tek kişiyim. Bunun sevinci çok ayrı bir şey. Gerçekten demek ki bir şeyleri yapabiliyoruz. Gerçekten başarılıyız. İnanıyorum kendime ki daha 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 iyi yerlere geleceğime inanıyorum. Hani biliyorum ki bu bir çok kısa sürede buraya gelen bir insan bundan sonra daha daha çok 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 iyi yerlere gelebileceğine inanıyorum ben. İnşallah geliriz. Bakalım. Nasip kısmet. Sizi hiçbir zaman yalnız bırakmayacağım. Her zaman videolarımla, yayınlarımla her zaman karşınızda olacağım. Hiç değişmeden aynı şu an neysem. Bende şu özellik de var mesela. Ben takipçilerime, abonelerime sayı gözüyle kesinlikle bakmam. Ne kendimi onlardan aşağı görürüm, ne onlardan üstte görürüm. Yıllardır kendime şunu söyledim çünkü. Emine dedim. Bir yerlere geldiğin zaman bu hayat, bu yaşantı, bu başarı sana ego katmayacak dedim. Bunu da yaptığımı, şu anda hala yaptığımı düşünüyorum.
Çünkü takipçilerime, abonelerime bir takipçi gibi değil, hep samimi, abla kardeş gibi, dost gibi, hep bu şekilde yıllardır bu şekilde yanaşmaya çalıştım. Ha, sevmeyenler oldu, sevenler oldu, sevmeyenler oldu. Çoğu şöyle bir şey var mesela, videolarımdan sebep çoğu kişi şunu düşünüyor. Profile baktı, hani konuşmayayım sadece videolarımdan bu kız egoludur. Bir görünümü yaratıyor tipim ama gerçekten böyle samimi videolarımı veya yayınlarımı izlediğiniz zaman böyle bir düşünceye kapılmayacağınıza eminim. Çünkü ben hiçbir zaman karşımdaki, eğer mesela karşımdaki egolu bir insansa egonun bütün mesela egomu, kendime ben hepsini kullanırım eğer karşımdaki egoluysa. Ama değilse ona bir kardeş gibi, bir dost gibi, bir abla gibi her zaman samimi bir davranış sergilerim. Bu huyum inşallah ileride de hiç değişmez. Ki değişeceğini zannetmiyorum. Çünkü buralara geldik, değişmedi. Bundan sonra da değişeceğini gram zannetmiyorum. Değişmediği için zaten belki de buralara geldiğimizi düşünüyorum, biliyor musunuz? Çünkü pastamı da gözüm kaldı, onu da yemek istiyorum. Ama çatalım yok, yiyemiyorum o yüzden. Bunu da söylemek istiyorum. Hani böyle bakınca bir yıl süre içinde bu kadar büyümek çok kolay gelebiliyor ama zorluklar da geçirdim. Maddi yönden olsun, manevi yönden olsun vesaire. Duygusal yönden olsun, özel hayat konusunda olsun. Gerçekten bayağı zorluklar, zor dönemler geçirdim. Geçirmedim değil, psikolojik vesaire. Ama hep şunu dedim, Emine dedim, özel hayatın işini etkilemesin. Gerçekten. Hep böyle ekranlara çıktığımda hep mesela özel hayatımda, reel hayatımda bir olumsuzluk olsun, bir kötü olay olsun. Bunu hiçbir zaman ekrana yansıtmadım. Size karşı hep güler yüzlü, hep böyle sanki hiçbir şey yokmuş, hiç sorun problemsiz, sizlerle mutluymuşum görünümü verdim. Bundan çok güzel bir ders çıkarttım ama. Nasıl bir ders çıkarttım? Gerçekten hiçbir şey için üzülmeye gerek yokmuş. Çoğu sıkıntımı, çoğu derdimi mesela bu sayede atlattım ben. Belki atlatılmayacak şeyler atlattım. Gerçekten sadece eğer bir işini önemsiyorsan ona odaklanacaksın. Olumsuz şeyler vesaire kötü şeylerin sizi üzmesine izin vermeyeceksiniz. Çünkü cidden unutulacak şeyler valla. Mesela diyelim bugün böyle bir olumsuz bir şey oldu. Canım sıkıldı. Böyle darlandım. Moralim bozuk. Şu yayını başlat tuşu var ya, basınca bitiyor her şey. Hiç aklına bile gelmiyor. Mesela o sohbeti okuyorsun veya videolarda o yorumları okuyorsun. Unutuyorsun hepsini.
Sadece orası var. Gerisini böyle kafandan gitmiş yani. O üzülmüşsün ama hatırlamıyorum bile. Yayını kapattıktan sonra da aynı şekilde unutturuyorlar sana. Bu olay benim çok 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 hoşuma gidiyor. İyi ki varsınız. İyi ki, iyi ki tanımışım sizi. İyi ki beni buralara getirmişsiniz. İyi ki sizleri tanıdım. Gerçekten size ne kadar teşekkür etsem az. Vallahi şu an biraz hani duygulanmadım da değil. Gözümün dolmaması için kendimi çok zor tutuyorum. Normalde çok duygusal insanım çünkü böyle en ufak şeyde ben <laughs> sulu gözümdür bayağı. İyi ki varsınız. İyi ki tanımışım sizi. Size ne kadar teşekkür etsem az. Gerçekten az. Çünkü buralara geldiysem sizler sayesinde geldim. Gerçekten ne kadar teşekkür etsem az. İnşallah daha daha sizle beraber daha daha iyi yerlere geliriz. Şu an 1 milyon olduk. Bunu inşallah 2 milyonlar, 3 milyonlar, 10 milyonlar çıkartırız. Allah nasip kısmet ederse tabii. Eğer hak ediyorsak olalım. Hak ediyorsak olalım. Daha iyi yerlere gelelim inşallah. Bir daha farklı 1 milyon videosu gelecek. Tabii sadece ilk kutlamamı böyle bu şekilde sizinle yapmak istedim. Kendinize çok cici bakın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bu arada videoyu izleyenler, şunun hatırlatmasını yapayım. Videoyu izleyenler, videoyu izlerken eğer kanala abone değilseniz kanala bir abone olup kanal bildirim seslerini açıp videoya bir like atıp videonun altına da bir yorum bırakırsanız çok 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 mutlu olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok cici bakın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Tekrardan her şey için hepinize çok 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 teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Bay bay.